Alanya'da yolun karşısına geçmeye çalışan Kazakistan uyruklu dokuz yaşındaki çocuk otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Kaza dün saat on dört sıralarında Kargıcak Mahallesi D dört yüz karayolu üzerinde meydana geldi. Antalya yönüne ilerleyen Ömer K idaresindeki sıfır altı B Y T iki yüz doksan beş plakalı otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan Kazakistan uyruklu dokuz yaşındaki İslam Öziyev'e çarptı. Çarpmanın şiddetiyle havada takla atarak metrelerce sürüklenen çocuk ağır yaralandı. Kazada kontrolden çıkan araç ise yolun sağ tarafında bulunan duvara çarpıp hızla akaryakıt istasyonuna girdi. O sırada kazanın olduğu yere bakan akaryakıt istasyonu çalışanı otomobilin altında kalmaktan kıl payı kurtuldu. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralı Öziyev'i ambulansla Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü. Burada tedaviye alınan Kazakistanlı çocuk doktorların tüm müdahalesine rağmen yaşamını yitirdi. Kaza sonrası sürücü Ömer K. jandarma tarafından gözaltına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Karakoldaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Ömer K. tutuklandı.